Zorlu şartlarda size görüntü aktarmaya çalışıyoruz. Anlatılmaz yaşanır. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şu anda arkadaşlar Doğançay Şelalesi'ne doğru yürüyoruz. Harika bir patikadan yukarı doğru ilerleyeceğiz ve şelalenin size güzelliklerini göstermeye çalışacağız arkadaşlar. İsterseniz devam edelim. Bu patikadan ilerleyeceğiz.
Yeah, yeah, yeah. Yeah. Better off, better off. I am wicked, you're insane. But I wouldn't have it any other way. If we're knocked out, I go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, or toe to
Evet, harika bir kestirme var arkadaşlar. Diğer ekip arkadaşlarımız geliyor. Buradan yukarı çıkacağız şimdi. Geldiğiniz zaman yoldan daha çok buraları tercih edin arkadaşlar. Arkadaşlar güzellikler bitmiyor. Şuraya bakın. Harika. Suyun gelişini görüyorsunuz. Bu tarafta bir tane daha şelale var. Şu arka tarafta. Şu tarafa geçiyorum. Aşağıdan gösteriyorum. O da ilerliyor. Bizim ekip de aşağıdan geliyor arkadaşlar.
Evet, güzelliklerimiz bitmiyor. Yani Doğançay'ın her yeri güzel. Her yer şelale. Şu gördüğünüz o kısım Prens Havuzu. Hatırlarsanız on beş yirmi gün önce buraya geldik. O şelaleye inememiştik. Şimdi inanılmaz derecede fazla bir su var. Oraya doğru gitmeye çalışacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Az kaldı arkadaşlar. Su sesi, kuşların sesi ve doğanın sesi arkadaşlar. Ne diyoruz? Geziyoruz, görüyoruz ve anı yaşıyoruz.
Yeah, yeah, yeah. Yeah. Better off, better off. I am wicked, you're insane. But I wouldn't have it any other way. If we're knocked out, I go the distance, pound for pound.
Doğançay'ın üst kısmına geldik. Şelalenin üst kısmına. Şurası şelale kafa arkadaşlar. Burası araç yoluyla gelebilirsiniz. Yani illa bizim gibi yürümenize gerek yok. Ve o meşhur Prens Havuzu da şelalenin üst tarafında arkadaşlar. Bu şekilde bir patika var. Patikadan aşağı ineceğiz. Devam edeceğiz. İlk önce şelaleye inip daha sonra Prens Havuzu'na gitmeye çalışacağız. Tabi ulaşabilirsek, biraz kalabalığız. Bir de e, çok su var. İnşallah geçeceğiz. E, size böyle bilgilendireyim diyorum. Eğer buraya gelmek istiyorsanız bizim gibi yürümenize gerek yok. Köyden arabayla bu şekilde gelip buraya kadar ulaşabilirsiniz. Daha sonra şelaleye inebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi burada fındıklık var. Fındıklıktan aşağıda patika var. Patikadan aşağıya doğru ilerliyoruz. Prens havuzunun olduğu yeri de göstereceğim size. Aşağıda bir tabela var. Tabela duruyorsa tabii. O kısımdan devam edeceğiz. Daha önce karda buraya inememiştik. Bakalım şimdi bu güzelliği size göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi muhteşem bir güzelliği var. Yani inanılmaz gür akıyor. Yukarıda yüzmüştük arkadaşlar diğer videolarda. Sesim biraz az geliyor olabilir ama şelalenin gürültüsü her şeyi bastırıyor arkadaşlar. Sizi bu muhteşem güzellikle baş başa bırakıyorum. Prens Havuz'da şu ileride arkadaşlar, oraya gidebileceğiz mi gidemeyeceğiz mi bakacağız. Ama harika bir görselliği var gerçekten. Muhteşem akıyor. Burada piknik yapmıştık. Gezmiştik. Bu güzelliği görmeniz lazım. Evet, şelalenin altındayım. Burası Sakarya'da arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Muhteşem. Bizim ekip de bu şekilde. Muhteşem akıyor. Anlatılmaz yaşanır. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Üst tarafta şurada arkadaşlar Prens Havuzu var. Oraya doğru biraz yaklaşayım. Bir üst şelale var. Oraya doğru ilerlemeye çalışacağız. Herkes videolarda soruyor ama şu anda e, aşırı derecede bir su olduğundan dolayı bakalım oraya gidebileceğiz mi? Size de orayı göstermeye çalışacağım. Bu ağacı unutmayın, buradan gidiliyor. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Evet arkadaşlar, burada tek sıkıntılı olan yer şu eğim. Buradan aşağı inmeye çalışıyoruz. Az kaldı, devam edeceğiz bu şekilde. Biraz kayıyor, dikkat etmek gerekiyor. Şuraya bakar mısınız? Anlatılmaz yaşanır. Peki. Prens Havuzu şurası. Şuradan aşağıya o az önce indiğimiz yer. Sesim az geliyor olabilir arkadaşlar. Bu zor şartlarda size bunları göstermek istedik. Ne diyoruz? Geziyoruz, görüyoruz ve anı yaşıyoruz arkadaşlar.
Zorlu şartlarda size görüntü aktarmaya çalışıyoruz. Daha ne yapalım? Yeni bir videonun daha sonuna geldik. Elimizden geldiğince size bu güzellikleri göstermeye çalıştık. Doğançay Şelalesi'ne yürüdük. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi şu güzellikle baş başa bırakıyorum.